Şimdi din, felsefe ve mitolojide insanın ölümünden sonra öteki dünyada ya da dinlerde de ahiret denilen yerde ölümden sonra yaşamını sürdürdüğüne inanılıyor.
Evet.
Peki yani bahsettiniz ama biraz daha ayrıntıya girebilir misiniz? Ölümden sonra ne var? Yani ölümden sonra bize ne olacak?
Bedensel ölümümüzden bahsediyorsan hiçbir şey olmayacak. Eğer adam maneviyat edinmediyse, maneviyatta ilerlemediyse vücudu öldükten sonra hiçbir şey olmayacak. Vücudumda hücreler var, doğru mu?
Evet.
Tamam mı? Diyelim ki vücudumda 80 milyar tane hücre var. Ve vücudum sürekli hücreleri yeniliyor ve eskileri de öldürüyor. Hücrelerim öldüğü zaman ne oluyor? Vücut stem hücreleri denilen yapıya bakıyor. Diyor ki nerede benim elemana ihtiyacım var? Stem hücresi nötr bir hücre. Alıyor onu oradan. Diyor ki benim karaciğerde sana ihtiyacım var. Orada olacaksın. Tüm yaratılış aynı şekilde. Bugün bir Çinliye ihtiyacımız var.
Peki.
Sen bugün Çinli olacaksın. Sen doğduğun zaman bir Türkiye ihtiyacı varmış dünyanın ve Türkiye'de bir Türk olarak doğmuşsun. Sistem bu. Yani en ufak bir atom ile tüm sistem arasındaki ilişki ne? Çünkü her şey birbiriyle ilişkili, yapı aynı. O yüzden burada işleyen bir sistem var. Adamın problemi kendisine ayrıcalıklı özel biri sanması. Ayrıcalıklı özel birisi yok. Tüm sistem özel. Ve önemli olan şey benim sistemin içerisinde fırsatım varken bilinçli yer almak. Bu beni ölümsüz yapan şey. Vücut öldükten sonra o yüzden adam üst bir realite, üst bir bilinç, farklı bir algı kabı inşa etmediyse adamla ilgili konuşacak bir şey yok. Çünkü ortada adam yok. Adam yok ortada. Adam demek realitede aktif rolüm var demek. Rolü yerine getirecek bilincim var demek. Dolayısıyla hayatın ölüm kalım döngüsünden zaten bağımsızım demek.